Gayri resmi çıkacak. Spor kulübü var bizim. Adamlar bizden ihale alıyorlar. İmar işleri var. İmarını yaparken götür şuraya kulübe elli milyar, yüz milyar ver. Belediye meclisine veriyoruz. A K P'lilerle oy kullanıyor adamlar. Aylık ikişer milyar beş veriyoruz. İşte aylık ne oluyor? yüz yüz elliyi buluyor.
Ankara'nın en önemli ilçelerinden biri olan Çankaya Belediyesi'nde işlerin nasıl yürütüldüğünü anlatan kişi, Çankaya'nın C H P'li belediye başkanı Muzaffer Er Yılmaz.
Şimdi biz e, burada e, şeylerle, normal buradaki yamyamlarla e, onları doyurmak için benim dört aydır eski Muzaffer gitti, başka bir adam var. Biraz zorundayım. Ben şimdi bunlara para bulmak için elli takla atıyorum. Bugün, dün var. Ondan yüz elli milyar rüşvet getirecekler. Borç alındı. Bu ilk belediye meclislerine verecek.
Başkan Er Yılmaz'ın anlattığına göre rüşvet olarak sadece para istenmiyor.
Ee, yani bizim burada ve bunu yaparken de tabii bu sefer bu işlerin bazıları da dilleniyor tabii. Yani şu ihaleyi şuna verdi, bu ihaleyi buna verdi dedikleri laflar onlar. Ee, ama yapılan, burada esas e, şey yapılan, yani parasal konular, imar konuları var. İmarda adam diyor ki benim işte yerim şurada, şunu birleştiriver diyor falan filan. Kimine diyoruz ki git bir belediye bir minibüs al, bir araba al, bağışla, şudur budur diyoruz. Kimisine diyoruz kulübe bağışla diyoruz falan.
Muzaffer Er Yılmaz bir yandan rüşvetin inceliklerini anlatırken bir yandan da rüşvet istedikleri için C H P'li belediye meclis üyelerinden şikayet ediyor.
E, o var üç dört adam, onlar diyor ki işte mesela imar komisyonunda adamlar her gelen dosyanın üstüne atlıyor. Yani orada orada bu, bu değişik bir yerden böyle bir devlet dairesi görüyorum. Her belediye meclisi sabah geliyor, ben bugün etrafa bakıyorum, ben bugün ne götürürüm diyor. Buradan ne götürürüm? Her, her birinin koltuğunda bir dosya, bir müdürlüğe gidiyorlar. Oradan belki benimle de bir telefonla konuşuyor veya benim yanıma geliyor, giriyor odaya çıkıyor. Çünkü belediye meclisleri istediği zaman girsin çıksın diyoruz. Giriyor yanıma. İşte dışarı çıkıyor, diyor ki tamam işini hallettim diyor. İşte şu kadar verdim mesela. Değişik bir yer burası. Ben, ben burada hele şu son dört ayda adam resmen bizi şeyle tehdit etti ya, önder sav içinde.
Çankaya'nın C H P'li belediye başkanı Muzaffer Er Yılmaz, işi gücü bırakıp C H P'li belediye meclis üyelerini ikna etmeye koyuluyor.
Geldi on gündür benim Allah affet, ben hiçbir işe bakmıyorum. Bu heriflerin şu bütçeyi geçireceğim. yirmi dört ile yirmi beş arası ben onlara para dağıtacağım. Yani e, bu, bu değişik değil belediye burası da. Farklı bir yer.
Bütçeyi geçirmeyiz diyor adam. yirmi sekiz tanesini ben bu akşam Devran'da yemeğe götürüyorum. Laptop dedik, rica ettik, minnet ettik. Bir müteahhitten birinden şundan bundan elli tane aldık, yetmiş beş bin dolar orada borç duruyor. Yani bu heriflere diyeceğiz ki al işte hediye, yemek, işte şöyle yapacağız diyeceğiz falan. Ama ben bir on gündür Allah'ım şaşkın, ben işmiş bakmıyorum.
Çankaya Belediyesi'nde dönen tüm dolapları açık açık anlatan Muzaffer Er Yılmaz'ın konuşmasında bir ara Cumhuriyet Gazetesi de geçiyor. Belediye ile gazete arasında yakın bir ilişki olduğu anlaşılıyor.
Şimdi onun ötesinde Cumhuriyet'e büyük desteğimiz oluyor. Oluyor, onlara da oluyor. Onlara da oluyor. Yani gazetelerini alıyoruz, dağıtıyoruz, ilan veriyoruz falan. Bak şimdi Balbay'a neredeyse bir, bir buçuk aydır ödeyeceğiz. yüz milyar ödememiz lazım. Yok, çıkmadı. Adamlardan gazete alıyoruz, ilan veriyoruz. Yazı yazıyoruz, oturuyor. Kolay değil gazete. Hiçbir yerde çıkmıyor bizim yazımız. Kimse vermiyor yazımızı. Cumhuriyet veriyor. Cumaları yazıyoruz. Yazmıyorlar. Emin Çölaşan'la, Bekir'le, e, Fikret'le, sizinle konuşuyoruz, yırtınıyoruz, her dediklerini yapıyoruz. İki satırımız çıkmıyor hiçbir yerde.
C H P'li Belediye Başkanı Muzaffer Er Yılmaz, Çankaya Belediyesi personelinin siyasi görüşleriyle ilgili bilgiler de veriyor.
Personel dediğim işte bu tipler personel dediğim, yani TİPçi, TİSİPli, Ö D P'li, emekli, DEHAP'lı personel onlar. Biz Cumhuriyet Halk Partiliyiz. Ben burada particilik yapmıyorum ama siz halinize, tavrınıza dikkat edeceksiniz. Benim yanımda C H P'yi eleştiriyorum. Olur. Partili belediye başkanıyım. Buraya gelmişim. Ben şimdi burada partizanlık yapmıyorum ama partiliyim. Yani benim yanımdaki personel C H P'yi nasıl eleştirir benim yanımda? Olur mu işte?